Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak yeni, biliyorsunuz piyasada birçok telefon var. Geçen senenin amiral gemileri bayağı bir ucuzladı. Böyle fiyattan ucuzdan pahalıya doğru telefonları bir sıralayacağız. Bu sıralamada da asıl kriterimiz fiyatına göre karşılığını verebilen telefonları koyduk listeye. Yani bu telefonların hepsini o fiyata verdiğiniz fiyatı direkt gidip alabilirsiniz. Yani hiç düşünmeden 700 liranız varsa 700'lü, 800 varsa 800'lü, en pahalıya kadar gidiyor böyle bu sıralama. Tabi üst kademelere çıktığı saatlerde hani çok fazla da şey yapmadık. HTC, Samsung, bütün amiral gemili telefonlar neredeyse yer alıyor. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım incelememize. İlk olarak Casper Via V3'ü koyduk. 600 liralık bir fiyat bandı var. Özelliklerine gelecek olursak Casper Via V3 5 inç HD bir ekrana sahip, IPS bir ekran. Bu yeterli seviyede size kalite sunuyor. 8 GB dahili hafızası, 1 GB RAM'i var ve 2800 mAh'lik çok kapasiteli bir pili var ki 4 çekirdekli bir MediaTek işlemci kullanıyor. 1.3 GHz'de çalışan bir işlemcisi var ve bu işlemci düşük güç tüketimli, hani o 8 çekirdekli MediaTek'lerden değil. Bunun yanında oyun performansı biraz düşük ama 600 lira seviyesinde bu hafıza, bu RAM'le falan gayet sizi götürecek bir cihaz. Bunu da geçtiğimiz zaman bir dahaki telefonumuz sizin de tahmin edeceğiniz üzere 700 lira seviyesinde General Mobile 4G Android One projesi kapsamında Türkiye'de satışa sunulan bir telefon. Bu telefonun hem çift hatlısı hem tek hatlısı var. Bu tek hatlı versiyonu 700 lira olan. Bu cihazda Snapdragon 410 var. 64 bit bir işlemciye sahip telefon. Bunun yanı sıra 2 GB RAM ve 16 GB sistem hafızasına sahip oluyor telefon. 720p 5 inç HD bir ekran var. Bir önceki modelde olduğu gibi bu telefonda size ortalama güzel bir performans verecektir. Bu telefonun incelemesini de kanalımızda bulabilirsiniz. Sırada Lenovo P70 var. P70 800 lira seviyesinde bir cihaz. Ama bu cihazın gerçekten en büyük özelliği 4000 mAh pile sahip olması. Pili çok uzun gidiyor. Kamerası 13 megapiksel, ön kamerası 5 megapiksel. Onun için 16 GB dahili hafızası, 2 GB RAM'i ve 8 çekirdekli 1.7 GHz'de çalışan Cortex A53 çekirdeklerini kullanan bir MediaTek işlemciye sahip. O MediaTek işlemcide ayrıyetten Mali T760 MP2 var. Yani iki çekirdekli Mali T760, bu Galaxy S6'daki grafik çekirdeğinin iki çekirdekli olan versiyonu. 720p 5 inç HD IPS bir ekran bunda da bulunuyor. İşte söylediğimiz özellikler 800 liraya en iyi cihaz bu şu anda alabileceğiniz. Sıradaki cihazımıza gelirsek Samsung Galaxy E5. Bunu niye koyduk? Çok aslında bir fiyat farkı da yok Lenovo ile. 840 lira bandında falan bu cihazda. Yine ekran aynı. Bunda 16 GB hafıza yine var. Fakat RAM 1.5 GB'a düşüyor. Snapdragon 410'a düşüyor işlemcimiz.
Ama çok ince, şık bir tasarıma sahip. Yine 5 megapiksel ön, 13 megapiksel arka kamerası var. Yeterli bir pili var. Yani çok fazla bir şeyi yok, olayı yok ama bu cihazın asıl özelliği tasarımı yani. Da az önce de söylediğimiz gibi. Bunu da atlarsak bir dahaki cihazımız Lenovo Vibe X2. Bu telefonun asıl özelliği 900 lira seviyesinde bir telefon bu. Bu telefonun asıl güzel özelliği ne diyecek olsanız Full HD 5 inç IPS ekrana sahip. Çok hafif, ince bir cihaz. 13 megapiksel çok güzel bir kamerası var. 5 megapiksel ön kamerası var. 8 çekirdekli Cortex A17 çekirdeklerinden 4+4 yapıyor tabi. Bu Cortex A7 artık 4 tane Cortex A17 var. Bu yine 2 GB RAM ve 32 GB dahili hafızası var. Evet, tam 32 GB dahili hafızası bulunuyor bu cihazın. Ve bu cihazda 900 liraya en iyi cihaz bu. Bunu bulabildik. Ve gayet şık bir tasarım var. Katmanlı bir tasarımı var. Onun dışında 2300 mAh yeterli bir pili var. 4G'yi de destekliyor bu arada. Bir dahaki cihazımız 1000 lira seviyesinde Sony Xperia Z1, biliyorsunuz bayağı eskidi ama içindeki donanıma baktığımızda Snapdragon 800, Adreno 330, 16 GB dahili hafıza, microSD kart desteği, metal kasa, cam ve metalin buluşması, işte ne bileyim Full HD 5 inç ekran, 2 GB RAM, SD kart zaten az önce söyledim, takabiliyorsunuz. Onun dışında ön kamerası çok iyi değil ama 1000 liraya kaliteli bir cihaz almak istiyorsanız bunu da tercih edebilirsiniz. Bir dahaki cihazımız LG G2 32 GB, 1100 liraya bunu bulabiliyorsunuz. Yine Xperia Z1 ile aynı donanıma sahip, 2 GB RAM, Snapdragon 800, 5.2 inç Full HD ekran var. Bunda biraz daha büyük bir ekran var. Ergonomik bir tasarım var. 3000 mAh'lik koca bir pili var. Z1'de de öyle. Kamerası Z1'den daha iyi bunun. Megapiksele aldanmayın. Biraz düşük ama optik imaj sabitlemeli güzel bir kamerası var. Yazılımı çok stabil, güzel çalışıyor. Bunu da tercih edebilirsiniz 1100 liraya. Bir dahaki cihazımıza geçelim isterseniz. Samsung Galaxy C7. C7 ne diyeceksiniz? Yeni çıktı bu model. Fakat 1100 liraya gerçekten iyi bir cihaz. Samsung'un kendi bir Exynos işlemcisini kullanıyor cihaz. 5.5 inç HD bir ekran bizi karşılıyor. Bunun yanı sıra ön tarafta 5 megapiksel flashlı bir kamera var. Arkada 13 megapiksel kamera var. 1.5 GB RAM'imiz var. Yeterli seviyede. 16 GB dahili hafıza var. Büyük ekranlı güzel bir telefon isteyenler bunu alabilir ve 3000 mAh pili var. Es geçmeyelim ve bu pil değiştirilebiliyor. SD kart desteği de var cihazın. Gerçekten çok üst düzey bir cihaz denebilir yani bu fiyatta gerçekten güzel bir cihaz ve hakkını veriyor. Pili de çok uzun gidiyor, onu da söyleyebilirim. 1300 lira seviyesine geliyoruz yavaş yavaş. 1300 lira seviyesinde sizin de takdir edeceğiniz üzere Asus Zenfone 2 32 GB bulunuyor.
32 GB neden bunu seçtik derseniz buraya? Çünkü 16 GB ile ekranlarında biraz farklılık var. 16 GB'ın ekranı biraz daha soluk olduğu söyleniyor. 4 GB RAM, 32 GB dahili hafıza, işte 64 bit işlemcisi var, Atom işlemcisi var ve kaliteli bir işlemci, 3000 mAh pil var. Full HD 5.5 inç ekran var. Sadece biraz kalın bir telefon. Tasarımı çok hoşunuza gitmeyebilir. Kamerası vesaire gerçekten çok güzel. Özellikle ön kamerası çok güzel. 8 megapiksel veya 5 megapiksel o civarda bir kamerası olması gerekiyor. Arkada 13 megapiksel yeterli bir kamera var ama düşük ışıkta gayet iyi performans verebilen bir kamera. Bunu da geride bıraktık. Sıradaki telefonumuz lg G3 32 GB. Bunu da 1350 lira seviyelerinde bulabiliyorsunuz ortalama. Şu piyasada tabi distribütör garantili vesaire olabiliyor. Ama biliyorsunuz 2K ekran var, Snapdragon 801 var, 32 GB dahili hafıza var. Bunu SD kartla arttırabiliyorsunuz. 3000 mAh pili var. Gayet yeterli. Önde 2 megapiksel bir kamerası var. Arkada 13 megapiksel optik imaj sabitlemeli kamerası var. 3 GB RAM'i var. Gayet yeterli, güzel bir cihaz. Siz kendi kararınızı vereceksiniz. Zenfone mu bu mu bu, çünkü çok yakın rakipler. Şunu söyleyebilirim, kasa kaliteleri de birbirine çok yakın. Bu biraz daha zarif duruyor. Bir dahaki cihazımız Sony Xperia Z2. Bu cihazı da 1400 lira seviyelerinde bulabiliyorsunuz. Ve metal kasası, Snapdragon 801 işlemcisi, su geçirmemesi, işte 3 GB RAM'i, 16 GB dahili hafıza ve SD kart desteği. 3200 mAh'lik devasa pili, çok hani bazı kullanıcılar 2 gün bile götürebilecek bir pili, 5.2 inç Full HD ekranı bulunuyor. Ön kamerası çok iyi değil, 2.2 megapiksel ama geçen senenin amiral gemilerinde geçen senede ön kamera çok aranmıyordu ya da aransa bile üreticiler bunu tercih etmiyordu koymayı. Ama güzel bir cihaz, bunu tercih edebilirsiniz. Hatta biz bu karşılaştırma listeye Z3'ü koymadık. Çünkü aynı cihaz, sadece tasarım farkı var. İsteyen 1800 lira seviyelerinde Z3'e de bakabilir ama biz gereksiz bulduğumuz için koymadık. Bir dahaki cihazımız Sony Xperia Z3 Compact. Bu cihazımız da bildiğiniz üzere kompakt, yani küçük bir cihaz. 4.63 720p ekran var. Özellikleri birebir Z2 ve Z3 ile aynı cihaz. 2600 mAh pili var ki gerçekten çok uzun gidiyor bu ekrana, 720p ekrana. 16 GB dahili hafıza, 2 GB RAM'i bulunuyor cihazın. Gayet yeterli. Onun dışında AC desteği de var tabi çoğu cihazda olduğu gibi Wi-Fi'de. 3G'si var fakat 3G görüntülü konuşma Sony, htc ve LG'de yapamıyorsunuz biliyorsunuz. Samsung'da bu var. Bu da gayet iyi bir cihaz. Pili iyi ve kompakt performanslı bir cihaz isteyenler bunu da tercih edebilir. Bu cihazın fiyatı da 1430-1450 lira civarında. Bir dahaki cihazımız Samsung Galaxy S5. Bu cihazda 1500 lira seviyelerinde bulunabiliyor şu anda piyasada.
Bunda da yine Snapdragon 801 işlemcisi artık ezbere oldu. 2 GB RAM, işte 16 GB dahil hafıza, SD kartla arttırılıyor. Su geçirmiyor ve arka kapak çıkıp pil değiştirilebiliyor. Bu çok güzel bir özellik. Bunun da 2800 mAh yeterli bir pili var. 5.1 inç Full HD Super AMOLED bir ekran üstünde taşıyor. Yani güzel bir cihaz. 16 megapiksel bir ISOCELL kamerası var. Bu da gayet optik imaj sabitleme yok fakat ben kullanmıştım. Gayet iyi bir cihaz. Bunu da tercih edebilirsiniz. Onun dışında 1500 lira seviyesinde aslında Z2 ve bu HTC Desire I'yı ben önerebiliyorum. Z2 1400'dü, bu 1500 lira. Ama HTC isteyenler, Boom Sound hoparlör isteyenler, ön kamerası 13 megapiksel, flash, çift flashlı vesaire bir 5.2 inç Full HD yine bunun ekranda 801 bulunuyor Snapdragon'un. Onun dışında aynı zamanda 2 GB RAM, 16 GB hafıza, bunu arttırabiliyoruz hafızayı. Ama 2400 mAh'lik düşük bir pili var. Bu biraz soru işaretleri yaratabilir sizde ama ikisi arasında tercih yapabilirsiniz. Pil çok önemli değil diyorsanız bunu da alabilirsiniz HTC severler için. Ama pil sizin için önemliyse Z2 gerçekten çok güzel bir tercih. Onun dışında Galaxy Note 3 hala hani eskimedi mi Note 5 çıktı diyenler olabilir. Fakat hala gayet iyi bir cihaz. Çünkü 1600 lira seviyelerinde bu cihaz şu anda ve Samsung'un Snapdragon 800 civarında bir işlemcisi bulunuyor. Exynos 5 Octa bulunuyor. 4+4 olarak çalışıyor fakat 4+4'ün 8 çekirdeği de aynı anda çalıştıramasa da yeterli güzel performans veriyor. Kalemi var. Yani 1600 lira seviyesinde kalemli Note cihaz isteyenler bunu tercih edebilir. 3 GB RAM, 32 GB dahil hafıza, arttırılabilir bir hafıza bu. Onun dışında 3000 küsür miliamper pili var bu cihazın. Baktığımız zaman Z2 ile aynı ama bunda 5.7 inç Full HD ekran var. Onda daha küçük bir ekran vardı. Düşündüğünüz zaman Z2'nin ne kadar iyi pilinin gideceğini tahmin edersiniz. Bu da gayet iyi gidiyor. Yani ortalamanın biraz üzerinde kalabiliyor bazen. Sıradaki cihazımız HTC One M8. Bu cihazda yine Snapdragon 801, 5 inç Full HD ekran, IPS, dahili 16 GB bir hafızası bulunuyor cihazın. Onun dışında 2600 mAh çok yüksek olmasa da yeterli bir pili bulunuyor cihazın. 2 GB RAM. Yani gayet iyi bir cihaz. Bu cihazı premium, metal, işte HTC olsun, metal olsun, boom sound, güzel kaliteli bir ses isteyenler. Bakın ayırın, yüksek demiyorum, kaliteli ses isteyenler diyorum. Öyle bir cihaz istiyorsanız bunu da tercih edebilirsiniz. Bu cihazda 1700 lira seviyelerine kadar çıkıyor. Tercih size kalmış. Bugün sizlerle birlikte Techs World olarak telefonları piyasayı bir değerlendirdik. Hangi fiyata hangi en iyi telefonları alabileceğinizi biraz sıralamak istedik. Siz de direktmen başta da söylediğim gibi bu telefonları hani 800 liram var bu telefonu söyler. Direkt onu alın. Pişman olmayacaksınız. Diğer piyasadaki diğer telefonlarına bakmanıza bile gerek yok. Gerçekten biz araştırıp bunları böyle sıraladık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi Factech Facebook hesabından takip edebilirsiniz. Twitter, Instagram, Vine hesaplarından da bizi takip edebilirsiniz. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.